Şimdi şöyle bir kahvaltıya gitmeden atlayıp çıksak mı?
Sen bilirsin.
Olmaz mı belki?
Ay.
Kartal.
Tamam.
Ah kartal.
Evet, kahvaltımızı da aldık. Şöyle yani açık büfe, ne isterseniz şöyle biraz ekmek kızarttık. Ondan sonra şurada işte peynir zeytin bölümü. Bir tane omlet yaptırdık. Karpuz peynir hepimiz ortak yiyeceğiz şimdi buradan. İnsanın böyle açık büfede birazcık gözü dönüyor ama yediğimiz şeyleri aldık yani her zaman. Aşkım. Kartalcığım da elinde simit var, onu kemiriyor. Bir de ona meyve suyu aldım. Burada maalesef ayran yok. Al annem, içecek mi? Paşam içecek mi?
Keep your 1.5 meter social distance and wash your hands frequently.
Soğuk mu?
Уважаемые гости, ваше здоровье очень важно для нас. Пожалуйста, наденьте маску, соблюдайте дистанцию 1,5 метра и часто мойте руки.
Hadi Kartal. Hadi yürü anneciğim.
So, good morning, ladies and gentlemen. Einen schönen guten Morgen, liebe Gäste.
Kartal Bey tabii ki yine herkesten aykırı bir şekilde bizim oturduğumuz yerin uzaklarına böyle buralara doğru geliyor. Babası da onun peşinden. Yalnız şu koskoca sahilde gelip yine bu kişilerle yan yana oturuyor olmamız Onur. Şu Kartal bunların arabasına bak <laughs> gelip şey yapıyor ya. Dün yine şuradaydık. Yine bunlar yan tarafımızdaydı. Kendi oyuncakları burada ama yine gelip tabii ki çocuk ilgisini çekiyor. Bugün de yine yan yana denk geldik. Ama bugün arabasını aldım. Çünkü araba görünce çok ağlıyor. Zaten vardı evde yani odada da. Hadi gel al araba oraya koy. Orada aynı oyun oynasın. Burada ayakta niye bekliyoruz? Her şekilde arabayla oyun kuruyor yani. Her şekilde kumda da olsa arabayla oynamayı seviyor. Girsen de Asya suda. Şimdi bizim plaj burası. Bizim otelde burası. Hemen böyle yanından şeyler kiralanıyor. Yelkenliler falan kiralanıyor. Şimdi Kartal bu plaja kadar geldi. Şimdi onların peşinden gidiyorum. Tabii ki babası da geldi peşinden. Buralar otel değil böyle şey sadece dışarıdan gelinip şezlong ya da sandalye kiralanıyor. Bir de burada şöyle bir sandalye modeli var, çok güzel. O bildiğimiz şey sandalyeleri vardı ya çay bahçesi. Onların böyle daha sırtları uzun ve hafif daha yatık halleri. Şurada göründüğü gibi. Çok güzel. Hani böyle şezlongda yatmak istemiyorsanız falan. Bunlar hem böyle güneşlenmelik hem oturmalık, güzel yani. Böyle kafe yeri falan var. Çok güzel. Yalnız halen gidiyorlar. Onur! Şşt!
Evet. Ha, 4 günse seninkini kullan Onur.
Ha, o zaman Aynen, o zaman baba sen
Benimki bir ay. Nasıl ne fark eder? 4 gün sonra yanacak.
Aynen baba,
<laughs> İnternet muhabbeti. Odadan çıktık. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Akşam yemeğine gidiyoruz.
Saçım ıslak.
Ay.
Gel ben seni kucağıma alayım.
Evet Onur, al burada, hiç zorlanmayalım. Hadi gel. 2 gündür işte dün öğlenden sonradan beri gözümü takmıyorum. Başım ağrıdı. O yüzden taktım bugün. Böyle bir süre takmadığım zaman baş ağrısı yapıyor.
Ben de çıkayım mı? Çıkayım mı?
Ay Asya. Sen de çık annem, sen de çık.
Alalım mı arabayı şimdi?
Dikkat edin. Yok yok, şimdi almayalım Onur.
Ciddi misin?
Evet, daha sonra biz bakarız Asya ile. Araba geliyor oradan. Şöyle bir akşam yemeği örneği size göstereyim. Her gün ızgarada bir şey oluyor. Bugün tavuk var. Dün balık vardı mesela. Onun yanında yine ya etli ya tavuklu yine bir yemek oluyor. Bulgur pilavı, salata istediğiniz gibi. Bunların da yanında aslında daha bir sürü şeyler, mezeler oluyor. Ama biz almadık şimdi. Çünkü böyle ilk günler çok alıyorsunuz, alıyorsunuz, sonra bakıyorum ki yenmiyor, çok ziyan oluyor diye almıyoruz. Şöyle karışık istediğiniz gibi salata yaptırıyorsunuz. Bu şekilde. Neyse şöyle şu su böreği var, böyle birer küçük parça su böreği aldık.
Miyav dedi, bir fare kükredi, fareden korktu kedi.
Biz otelde yemeğimizi yedik. Sonra
Bakayım nasılım bir dakika.
biraz Kartal eğlendi derken dışarıya çıktık.
Güzel.
Yani dışarıya derken otelin bulunduğu yerin Bodrum merkez değil de buranın bir merkezi var. Oraya geldik. Çünkü böyle alacağımız aslında bir şey var. Aslında o yüzden <laughs> geldik, bulabilirsek inşallah da. Burası böyle hediyelik eşya satılan, hani buranın böyle Bodrum merkez kadar büyük olmasa da buranın merkezi olan bir yer.
Şimdi buraya giriyoruz. Kartal Babası'nda.
Ay çok güzel yer.
Ha, hep deniz kıyafetleri işte anneciğim, burada ne olacak? Bak şile bezi. Deniz ayakkabıları.
Anne takıcı.
Hı hı. Gel canım.
Her yerde
Ağaca baksana.
köpek.
Ay canlı müzik de var. Hem de sokakta. Yerinde mi bırakıp gittin beni? Ay ağacın renkleri görünmüyor ama çok güzel.
Evet, rengarenk.
Hı.
Seda buraya mı geliyorduk bir şey al, Asya'ya şey almaya, gözleme.
Ne almaya? Ha? Hortum muydu? Bir şeydi. Neydi? Ha, hortma. <laughs> Hortum diyorum, hortma. <laughs> Evet evet, bunun arkası havuz işte. Biz daha önce bu sıradaki otellerden birisinde kalıyorduk. Buradaki otellerde her şey daha konsepti yok. Daha böyle ufak, daha butik oteller. Sabah akşam yemek veriyor. Zaten burada boylu boyunca bütün yiyebileceğin, aha bak içli köfteydi, mantıydı, bilmem ne, böyle her şey var. Öğlen atıştırabilecek. Ama bunların şu güzelliği var. Burada otelde kalıyorsun. Hemen burası, şu masalar yemek yeme yeri, hemen zaten şemsiyeler görünüyor. Hemen plaj. Bizim kaldığımız oteller tabii daha büyük. Daha büyük, daha böyle katlı şey oteller olduğu için direkt böyle hemen önünde değil yani deniz.
Yalnız
Ha? Burada işte buranın da mantığı bu. Bu taraf oteller, bu taraf restoranları, restoranların altı da sahilleri, plajları yani.
Ben şalımı falan da bırakacağım.
Böyle mesela şurada şöyle görünen iskele falan var. Bunlar da şey oluyor, gündüz beach gibi şezlonglar oluyor. Akşam böyle yemek masaları.
Bitez dondurmacısına geldik. Evet, burada çok güzel. Yıllar önce de biz geliyorduk. Çok çok güzel sakızlı dondurması var. Ben çok seviyorum. Ondan sonra Onur oraya getirdi bizi. Ama burası, Onur vallahi aradı buldu. Burası taşınmış. Bir baştan bir başa. Ondan sonra bulduk, şimdi dondurmalarımızı söyledik.
Hoş bulduk.
Bizim iki tane var.
Tabii içmiyorsan yeni verirsin.
Ne söyledin ya. Ondan sonra buraya işte çarşıya dolaşmaya çıktık dedim ya, ne almaya ne almaya onu da göstereyim. <laughs> Bizim sualtı kılıfımız kayboldu. Nereye gitti bilmiyorum. Tabii bunu deneyeceğiz önce. Sualtı çekimi için kılıf aldık. Bakalım. <laughs> Telefonları ziyan etmeyelim de. Bir tane peçete var mı? Şimdi ben bunun içine mesela peçete koyacağım. Bir de içine şey yapacağım. Suda bekleteceğim bir şekilde. Bilmiyorum otelde nerede bulurum ama ondan sonra deneyeceğim. Çok güzel oluyor ama. Ya benim amacım gerçi suyun içinde çekmek değil. Suda hani böyle kartalı falan çekiyorum ya, o sırada telefon suya düşerse şeyim var. Yoksa suyun içinde akrobasik dalma hareketleri <laughs> çekmek değil yani amacım. Ne yapıyorsun anneciğim?
Hiçbir şey, şu çok fazla dolmuş.
Asya yine kendine alacak bir şey buldu.
Evet. <laughs>
Ne aldı? Rozet aldı. Kartal da burada. O tabii ki bebek arabasında eğer oturuyorsa eline telefon veriyoruz. Yoksa inmek istiyor. O indiği zaman biz oturamayız demektir. <laughs> O yüzden onun oturması daha hayırlı.
Çikolata karamel.
Dondurmalarımız geldi. Biz şöyle, benimkisi sakız, Antep fıstığı, karamel, Asya'nın çikolata karamel galiba.
Abicim gözün aydın, gözün aydın.
Onur'unki de tatlının üstüne.
Karamel şey.
Şimdi gördüm, şimdi gördüm abi.
Ney var? Sakız, o da sakız.
Çok sevindim.